Selamlar efendim. Gitmiyor, gitmiyor. Ne gitmiyor? Yüksek basınç. Gitmiyor efendim. Yani bir zayıflıyor. Arada bir yağış geliyor ama sonra arkasından bir yüksek basınç daha. Bakın haritada görüyor musunuz? Hem ülkemizin üzerine yerleşmiş hem de Avrupa'nın üzerinde kocaman yüksek basınç. Oradan kopup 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 geliyor bize doğru. O nedenle yağışlarımız önümüzdeki 10 günlük dönemde çok fazla değil. İlki bu cumartesi günü sıcaklık düşüşüyle beraber olacak. Bir geçip bakalım mı önce bir yağış durumuna? Şimdi şöyle Avrupa'yı görüyorsunuz. Avrupa'da böyle öbek öbek, Orta Avrupa'da yerel yağışlar var ama bize doğru uzanan güçlü bir sistem hareketi yok. O nedenle bizdekiler de sıcaklık dalgalanışına bağlı olarak yerel olarak oluşuyor. Hemen bir yaklaşalım ülkemize, bir bakalım durumumuz nasıl. Bugünlerde zaten geniş bir alanda yok. Güneydoğu'da bölgesel, Doğu Anadolu'nun güneyinde Hakkari çevrelerinde ama kar olmak üzere kendini gösterecek. Fakat ne dedik? Sıcaklıklar dalgalanıyor dedik. İşte burada biraz duralım. Hatta sıcaklık haritamız da gelsin ekranlarınıza ve öyle duralım. Sıcaklıklar dalgalanıyor. Ayın 20-22'sine kadar da böyle bir 7-8 derece düşüyor, 7-8 derece artıyor. 9 derece düşüyor, 7 derece yükseliyor. Böyle dalgalı dalgalı gidiyoruz. Onlardan bir tanesi bu cumartesi öğleden sonra giriş yapıyor. Pazar günü daha fazla hissettirecek kendini. Sıcaklığın azalışıyla beraber Karadeniz'e kar geliyor. Bolu kar alacak ama yarım günlük bir kara benziyor. Doğu Karadeniz kar alacak. Doğu Anadolu'nun kuzey kesimleri kar alacak. Orta ve kuzey bölgelerin büyük kısmı bu soğumayı hissedecek. Sıcaklık değerleri kaç derecelere iniyor? İşte İstanbul için 7-8 derecelere inecek gibi görünüyor. 7-8 derece çok çok düşük değerler değil tabii ki. Hani gece sıcaklığı ancak karla karışık yağmur ve kar sınırına şöyle bir gelip gidiyor ama kar yapacak bir sistem değil. Rüzgarla beraber kar varmış gibi soğuk hissettirir. Ona göre kıyafetleri belirleyin diyoruz. Cumartesi öğleden sonra öğlen gibi soğuk hava giriş yapmaya başlıyor. Pazar günü en düşük değerlerini alıyor. Pazartesi, salı sıcaklık kafayı yukarı veriyor. Arkasından bir 3-4 gün sonra bir düşüş daha var. O dalgalanışlar esnasında da bölgesel yağışlar alıyoruz ama pazar pazartesi hissedeceğimiz soğumanın arkasından bir sonraki dalga böyle hemen düşüş şeklinde gelmiyor. Tırmanıyor. Arkasında bir süre sonra düşecek. O nedenle yağışlarımız çok sık değil bu aralar. Döndük mü sıcaklığa? Bakın Avrupa'ya şöyle bir göz attık. Geceler kuzey bölgelerde biraz soğuk. Gündüzleri sıfırın üzerinde. Her yer zaten İspanya, Portekiz falan bayağı ılık görünüyor. Hemen ülkemize yaklaştık. Gündüz değerlerine baktığımızda Doğu Anadolu'nun kuzeyinde biraz soğuk diyebileceğimiz bir hava var. Onun dışında yurdun birçok noktası özellikle Cuma günü bayağı bir ılık. İstanbul 15 derece, 16 derece, başkent öyle, İzmir 20, Antalya 20, Adana 22, Güneydoğu 18-19 derecelere çıkacak. Yani Cuma günü hava bayağı bir ılık. Cumartesi öğleden sonra düşüyor işte biraz önce bahsettiğim Genel durumumuz bu. Geceler tabii iç bölgelerde yüksek basınç sebebiyle özellikle Doğu Anadolu'da ayazda bayağı dip değerler yapıyor. Nedir o dip değerler? Erzurum için örneğin eksi 15 dereceler, eksi 16 derecelerden bahsediyoruz. Böyle efendim, kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın diyoruz. Bildirimlerinizi açın diyoruz. Ondan sonra önümüzdeki birkaç günün hava durumuna geçiyoruz.